Herkese merhabalar, ben Neşe, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli ve rengarenk bir e, meyhane pilavı yapacağım. Dilerseniz malzemelerimize göz atalım ve yapmaya başlayalım. Meyhane pilavım için e, sıcak suya ihtiyacım var. Bir de iri bulgur e, seçtim. Diğer bulguru da tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda sıvı yağ ya da zeytinyağı ihtiyacımız var. Bir de yemeklik doğranmış yeşil biberim e, ve kırmızı biber, soğan, aynı zamanda rendelenmiş domates, bir tatlı kaşığı biber salçası, karabiber ve tuza ihtiyacımız var. Tenceremin altını açtım ve sıvı yağımı, daha zeytinyağı kullanıyorum ama sıvı yağ tercih edebilirsiniz. Koyduktan sonra içerisine sadece soğanı koyup da kavurmayacağım. Bütün e, kırmızı biberi, yeşil biberi ve hepsini birlikte karıştırıp e, kavuracağım bir güzel. Ve güzelce pembeleşti. Çok fazla yakma taraftarı değilim. Hemen burada biber salçam vardı. Onu da ekliyorum. Bu arada e, bulgurun suyu kaynadı. Onun altını da kapatıyorum. Sıcak su eklememiz gerekiyor. Ve salçamı da güzelce karıştırdıktan sonra hemen bulgurumu ekleyeceğim. Bulguru da kavurmak istiyorum güzelce. Soğan, salça, biberler ve bulgur bir güzel kavrulsun. Çok hafif tuz ve karabiber karışımı vardı. Ondan atacağım şimdi. Evet. Bir dakika boyunca kavurdum güzelce. Hemen domatesimi ekliyorum. Onu da güzelce kavuracağım. Yine tekrar karabiber ve tuz. Evet, şimdi sıcak suyunu ekliyorum. Evet, iki buçuk su bardağını da koyduk. Sıcak su bu arada. Ve altını kısıyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirmeye bırakıyorum. Ve pilavım suyunu çekti. Bir kere açıp karıştırmıştım bir güzel. Gördüğünüz gibi artık tamam. Dinlenmesi gerekiyor sadece. Dinlendikten sonra güzelce servis edeceğim. Dinlenirken üzerine peçete ya da güzel bir e, temiz havlunuz varsa üzerine mutfak havlunuzu koyabilir ya da bir bez koyabilirsiniz dinlendirirken. Altını kapattım. Ben üzerine peçete koyup dinlendireceğim. Daha sonra servis edeceğim.
Meyhane pilavımı güzelce pişirdim ve servis tabağıma aldım. Yanına ayran, bir de turşu ekledik. Üçlü vazgeçilmez oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Umarım tadını beğenirsiniz. Yaptığınızda resmini çekip Neşeli Yemek Tarifleri hashtag ile Instagram'da paylaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.